Selamlar gençler. Bugün iç karartan bir konuyla karşı karşıyayız. Sınavlar değişiyor. Ne yapacağız? Diyeceğiz ki arkadaşlar, sınav sistemi değişiyor ama bizim konu içeriklerimiz, ders programımız ve dağıtımız değişmiyor. Yani bir sıkıntı yok. Biz öğrenmemiz gereken konuları yine öğreniyoruz. Sadece nasıl yorumlayacağımız, cevaplarımızı nasıl vereceğimiz değişecek. Biz burada konu anlatım videolarımızı nasıl anlatıyorsak, siz de orada nasıl bunlara çalışıyorsanız yine aynı mantıkla çalışmaya devam edeceğiz. Sonrasında test kitaplarınız olabilir, soru anlatım ve çözüm kitaplarınız olabilir. Oraya baktığınızda sadece şunu düşüneceksiniz. Bu soru var evet ama seçenekleri olmasaydı ben nasıl bir cümle kurardım? Birazcık daha esnek düşüneceğiz. Yine bilgilerimizi olduğu gibi kullanacağız. Sadece yorum yeteneğimizi birazcık daha öne çıkartacağız. Bu konuda da içiniz rahat olsun. Lütfen bizi takip etmeyi unutmayın. Tiyolarımız yine videolarımızın içinde de olacak. Gönlünüz rahat olsun. Hep birlikte biz her şeyin üstesinden geliriz. Sizlere güveniyoruz.